Saygıdeğer Hazırun, bir kent gönüllüsü ve bir Bursa sevdalısı olarak Bursa Kent Konseyi çatısı altında Semih Pala ve eşi merhume Hilal Pala'yı son yolculuklarına uğurlamak üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Yakınlarına, Bursa Kent Konseyi ailesine ve Büyükşehir Belediyesi'ndeki mesai arkadaşlarına sabır, metanet ve başsağlığı diliyoruz. Ruhları şad olsun bir kez daha paylaşıyor ve merhum Mehmet Semih Pala ile yıllar öncesine dayanan bir uzun yol arkadaşlığını paylaşan Büyükşehir Belediye Başkanı.
Bugün yas günümüz, bugün üzüntülü bir günümüz. Evet, her zaman bizi burada bu törenlerde karşılayan, burada burayı çekip koşturan, büyük mücadeleler veren, Bursa ile ilgili kalbi her zaman için Bursa ile ve insan sevgisiyle çarpan değerli dostumuz. Herkesin kötü gününde yanındaydı ve herkese her zaman insanlarla birlikte oldu. İnanıyoruz ki şu anda zaten buraya gelirken bile onun bizi karşılayacağını sanki hissediyoruz. Ve burada, şurada ne kadar insan varsa inanıyorum ki şurada bulunan tüm insanların böyle bir sıkıntılı zamanında en başta koşan insandı. Herkesin eksiğini tamamlamaya ve her türlü gediğini tamamlamaya uğraşırdı. Ve hizmet adamıydı. Gerçekten iyi bir insandı. Çalışkan bir insandı. Ve yaptığı her işi en güzel şekilde yapan başarılı bir insan. Mesleğinde de, işinde de, yaptığı her faaliyette, attığı her adımda titizlikle davranmış, prensipli, değerli bir arkadaşımızdı. O bizim yol arkadaşımız, o bizim dava arkadaşımız, o bizim siyaset arkadaşımızdı. Aynı zamanda belediyede çalışan arkadaşlarımızın hepsinin abisiydi. Ve burada yanlış bir iş yapmamak için, bizlere leke getirmemek için ve her türlü dediğim gibi rakiplerimize fırsat vermemek için gece gündüz çalışırdı. Aman bir yerde yanlış yapmayalım. En ufak bir açığımız olmasın. En ufak bir sıkıntı olduğu zaman hemen yanı başımıza bitiverirdi. Hangi saatte olursa olsun. Ve mesaisine hiç acımazdı. Saatlerce, günlerce o işi sorunu çözünceye kadar çalışırdı. Ve bunu kimse bilmezdi. Bunu ancak bizler biliyoruz. İşte birçok kişi konuştu. Değişik konularda konuştular. Ve bir konuda, birçok konuda tabii ki hakkında yemiş oldular. Bu konuda Bursa ile ilgili gerçekten kalbi Bursa ile çarpan ve Bursa sevdalısıydı. Ve her şeyi Bursa için düşünürdü. Bursa'ya yapılan her şey ona büyük heyecan veriyordu.
İşte şu gördüğünüz her yer, Bursa'mızın her köşesi. Az önce cenaze işlemleri yapılan, yıkandığı yerler onun projesiydi. Ve bugün de onu orada yıkamış olduk, oradan kaldırmış olduk. Ve Bursa için, insanlık için hep çalıştı, hep güzel işler yaptı ve yaklaşık 25 yıldır da yoğun olarak arkadaşlığımız oldu. Ve bu zamanda da her zaman için öncü oldu. O kimsenin adamı olmadı. O Semih Pala oldu. O inşaat mühendisi olurken de, inşaat mühendisliğini yaparken de her zaman inşaat mühendislerinin de öncüsüydü, abisiydi. Daha sonra parti yöneticiliği yaptık. Daha sonra yan yana yıllarca meclis üyeliği yaptık. Ve ondan sonra bizim yanımızda birlikte o meclis üyesi olarak bizim en yakın ve en büyük yardımcımızdı. En büyük dostumuzdu. Dediğimiz gibi her sıkıntı anında yanımızda biterdi. Siyaseti okurdu, nerede ne sıkıntı gelecek görürdü. Ve bunu kimse uyanmadan ki sabahın köründe beni kaldırırdı. Şu konuda bir sıkıntı yaşamayalım diye. Ve daha sonra da Kent Konseyi'nin başına da geçti ve Büyükşehir Belediyesi'ne danışman olarak, baş danışman olarak hizmet verdi. Dediğimiz gibi yapılan her işte Bursa'nın eksiklerini kapatmaya uğraştı. Ve Bursa'ya zaman kazandırmaya uğraştı. Ve büyük heyecanla koşuşturdu, durdu. Bunun karşısında hiçbir zaman için menfaat temin etmedi. Bugüne kadar bir tek menfaatle ilgili bir iş için bize gelmedi. Hatta maaşlı işler vardı, onları bile iptal etti. Dedi ki ben size leke getirmeyeyim. Ben Bursa'ya leke getirmeyeyim. Benim tabii aleyhimde çalışanlar da olabilir. Bundan dolayı bir sıkıntı oluşmasın. Üzerindeki bazı şeyleri de kaldırttırdı. Tabii burada bunları anlatmak kolay değil. Ama bunları yaşayınca, bunları yaşayan insanlar, bunu onunla birlikte çalışan insanlar ancak biliyor. <clears throat> Evet, gerçekten çalışkandı ve burada titiz bir insandı. <clears throat> Her şeyin en iyisini, her şeyin en güzel olması istiyordu bir Müslüman gibi ve bunu da yapmaya da gayret etti. Evet, inşallah biz kendisinden razıyız. İnşallah Allah da razı olur. Allah taksiratını affetsin. İnşallah mekanı cennet olsun. Bu konuda emek veren, destek veren, bugün hayatı boyunca ona destek veren ve cenazesi için ta buradan Isparta'ya kadar gelen değerli arkadaşlarımız başta olmak üzere, başta genel müdürümüz, dostlarımız olmak üzere ve herkese teşekkür ediyorum. Evet, güzel anlarımız oldu, güzel çalışmalarımız oldu ama son buluşmamız oldukça soğuk oldu ve Isparta'da, Isparta Devlet Hastanesi'nin orada oldu ve orada onu bu tabutun içine koymak, o aracın içine koymak ve Bursa'ya göndermek elbette işin en zor tarafıydı. Ama dünya böyle, dünya geçici ve bu konuda önemli olan iyilikler, önemli olan dostluklar, yaptığınız güzel hizmetler kalıyor. Hoş bir seda kalıyor. Dünya boş ve bu dünya küçük bir film önümüzden de gelip geçiyor. İşte bunu da gördük. Sonunda kendisi de onun değerli eşi de tabutları koyup arabanın içine saklandılar ve Bursa'ya kadar arkadaşlarımıza geldiler. Allah rahmet eylesin diyoruz.
Mekanı cennet olsun. Ve tüm sevdikleriyle birlikte inşallah cennetinde buluştursun.
Cenazesine katılmaktır. Hepimiz beşeriz ve her beşer şaşar. Şaşınca hatalar, suçlar.
Tüm şehit ve şühedamızın da ruhlarından hissedar eyle. Özellikle hizmet yaptığı bu müesseseye getirilerek helallik alınan ve hayatı hep ruhlarından haberdar eyle. Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle. Götürü sevenlerine, dostlarına, arkadaşlarına sabru cemil ihsan eyle ya Rabbi.
Kudretine sahip olan sadece Allah Azze ve Celle Hazretleridir. Ondan geldik, ona döneceğiz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bu dünya
Hadi ya Allah. Müsaade edin, bir çıkalım önce. Arkadaşlar şu yolu bir açalım beyler.